Merhaba arkadaşlar.
Ben Yaman.
Ben Ceylin.
Bugün sizlerle beraber Battle Gang üç.
üç mü dört mü?
üç galiba ya.
Hazırım.
Allah ne verdiyse oynayacağız.
İstersen sırf savaşı seç. Diğerleri de seçmiş ola seçik olabilir.
Fut, sadece futbol mu, sadece kavga mı?
Bana fark etmez, sen seç.
Sadece kavga yapalım.
Ha, daha komik olur.
Hem daha çok izleniyor.
Şey. Neydi dur? Şiş kebaplar.
Şiş kebaplar. Hayır.
Lan nasıl oynandığını unutmuşum he.
Kebaplar.
O kadar Brawl Stars oynadık ki.
Brawl Stars gibi hissediyorum şu an.
Ben de.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu da gelebilir.
Ha, evet. Alamıyorum ya.
Hatta bugün oynarız. Hatta bugün de çekebiliriz.
Evet onu.
Siz hayırdır şiş kebapları.
Ben şiş kebapları editini yapmıştım. CapCut bozmuş onu. Belki bir daha yaparım. Unutmazsam. Belki buradan görüp hatırlarım ama.
Kaç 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 ben kaçıyorum. Oyun bayağı bir Brawl Stars'a benziyor ve ben Brawl Stars'ı dört yıldır oynayan biri olarak gerçekten beraber atalım. Atamadım. Adamı yumrukluyor sen. Hayırdır birader, şiş kebapsın.
Elektrik çarpıttırıyor.
Sen, ama sen şiş kebap değilsin, sen burgersin. Aa doğmadı. Niye öyle oldu? Öldüm.
Ulaşa. Hayırdır lan sen? Takım arkadaşıma atanı atarım.
Aa!
Ama atamıyorum. Atamıyorum. Oğlum daha ölmeden nasıl beni yere atabiliyorsunuz? Heh, atamadım tamam. Ağla. Ay atma atma. Atma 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 atma.
Cızırız yaptı beni.
<laughs> Cız.
Ben yine öldüm. Yine aşağıda.
Oğlum sen deli misin çocuk?
Şiş kebapları size geç.
Kaybediyoruz arkadaşlar.
Bu sefer bir tur mu yapsak?
Ama çok kısa olacak.
Tamam ya. Ee, la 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 la.
Çünkü şu anda iki dakika oldu. üç dakika oldu.
Arkadaşlar tabii şükür.
Tamam. Oldu.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Reklam girdi, orayı kestim.
Devam edelim.
Hadi.
Şimdi kavgayla futbol da yapabiliriz. Sadece kavga da yapabiliriz.
Aslında kavgayla futbol olabilir.
Tamam, kavgayla futbol yapalım.
Hem biraz değişik olur.
Biraz farklılık.
Farklılık iyidir koçum.
Arkadaşlar şuraya subscribe falan yazacak tabii ki, abone ol.
Evet, onu bence bitişe yakınken yazarım. Aferin. Tebrik. Ben milleti dövüyorum şu an.
Lan.
Kavgayı da açtığımızı unut. Koş. Yiyeceğiz.
Dedik.
Nam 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 nam.
O nasıl isim ya? kırk yıl dışı.
Uf, direkten dön.
Yine senin atacağın topu.
Direkten dön.
Yaptı.
<laughs> Ayaksız. Şu iltifat. Oha, pandaya bak sen. Oha, uzaylıya bak.
Maliko liko liko badak fuck.
Yavaştan kaç tane alıyorsun?
<laughs> Ya sen kaç tane?
Kaybedeceğiz.
Bunun efektini koyalım ben.
Kaybedeceğiz.
Bunun efektini koyalım. Ya sen kaç tane alıyorsun?
Tamam. Ben bir tane bildiğim bir ses efekti kanalı var, orada vardı. Ben oradan alırım.
Yavaştan kaç tane alıyorsun?
Arkadaşlar kaleci
İyi iyi. dört iki ya.
sağ ol koçum, canlandırdı.
Kardeşim gel lan buraya.
Ayaksız tavşan. Bu ka- ben de ayaksızdım da bu kadar. Oha. Çocuk can verdi topu almak için.
Canım azaldı. Benim canım yok. Yürüyüşe canımın olması lazım. Monster bir Ben iki bölümde bir yaptım.
Oo, kafama çarptı. Ne oluyor be?
Bir, bir şey yapıyorum.
Ben öldüm. Lan ölüm bile korkum. Çürüdüm.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar bu kadardı. İzlediyseniz teşekkür ederiz. Bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.